Bir ailede bir çocuk doğduğunda anne ve baba bu çocuğun gelişimini tecrübeyle bilirler. Çocuk ergenlik çağına ulaştığında ne gibi değişim ve gelişmelerin olacağını önceden tahmin edebilirler. Aynı şekilde ilahi elçiler de insanın ve toplumun gelişimini bildiklerinden insanlığın ergenlik çağına erişeceğini müjdelemişlerdir. O gün insanlığın birlik, barış ve beraberliğe ulaşabileceği bir dönem olarak görülmüştür. Bu nedenle tüm ilahi elçiler ve kutsal kitaplar, insanlığın ergenlik çağına ulaştığı bu dönemin özelliklerini farklı kişiler ve ifadelerle bizlere aktarmışlardır. Kutsal metinlerde bu özel gün farklı isimlerle anılmıştır. İlahi kitaplarda Yevmullah, Tanrı'nın günü, Allah'ın günü veya Rabbin gelişi gibi ifadelerle tanımlanmıştır. Bu günün geldiğini ise Hazreti Bahaullah ilan etmiştir. O Allah'ın zati tecellisidir ve insanlık için yeni bir çağ açmıştır. Böylece tüm vaatlerin gerçekleşme zamanı gelmiştir. Bunun yanı sıra Hazreti Baha'u'llah'ın zuhuru doğanın bir gerekliliği ve çağın normal seyrinin bir zorunluluğudur. Artık geçmiş inançların insanlara sevgi, birlik ve barışı garanti etmediği açıkça görülmektedir. Bu yüzden Tanrı'nın takdiriyle yeni bir ilahi medeniyet lütfedilmiştir. Bu, bu çağın insanları için ilahi bir armağan ve şandır. Bunu görmek insaf ehli için zor olmasa gerek. Bu çalışmamızda çeşitli kutsal kitaplardan yararlandık ve aynı zamanda yapay zekanın desteğiyle elde ettiğimiz bilgileri sizlere sunmak istiyoruz.
Bahai inancına göre, Tevrat'ta Tanrı'nın gelişi ve dünyada barışın sağlanacağına dair bazı ayetler, Bahai peygamberi Baha'u'llah'ın gelişini ve Bahai öğretilerinin dünyada barışı tesis edeceğini önceden haber vermektedir. Bahailer, bu ayetleri sembolik olarak yorumlar ve Baha'u'llah'ın öğretilerinin, Tevrat'ta bahsedilen Rabbin gelişi ve dünyada barış vaatlerinin gerçekleşmesi olduğuna inanırlar. Tevrat'ta Bahailer tarafından Baha'u'llah'ın gelişini ve dünyada barışın sağlanacağını önceden haber verdiği düşünülen bazı ayetler şunlardır. Yeşaya iki bölü dört, uluslar arasında yargıçlık edecek, birçok halkı hesaba çekecek. Onlar da kılıçlarını saban demirlerine, mızraklarını bağcıların budama bıçaklarına dönüştürecek. Ulus ulusa kılıç kaldırmayacak, savaş sanatını artık öğrenmeyecekler. Mika dört bölü üç, o, birçok halk arasında yargıçlık edecek, güçlü ulusları hesaba çekecek. Onlar da kılıçlarını saban demirlerine, mızraklarını bağcıların budama bıçaklarına dönüştürecek. Ulus ulusa kılıç kaldırmayacak, savaş sanatını artık öğrenmeyecekler. Zekeriya on dört bölü dokuz, o gün Rab bütün dünyanın kralı olacak. Rabbin adı bir, kendisi bir olacak. Bahailer, bu ayetlerin insanlığın birleşeceği, savaşların sona ereceği ve dünya çapında barışın hüküm süreceği bir dönemi müjdelediğine inanırlar. Onlara göre Baha'u'llah'ın öğretileri bu hedeflere ulaşmak için gerekli olan manevi ve toplumsal ilkeleri sunmaktadır.
Bahailer, Tevrat'taki bu tür ayetlerin sembolik bir dil kullandığına ve bunların Bahaullah'ın gelişiyle gerçekleşecek olan manevi ve toplumsal dönüşümü tasvir ettiğine inanırlar. Onlara göre bu ayetler, Bahaullah'ın öğretilerinin insanlığın birliğini, barışı ve refahını sağlayacak olan ilahi bir planın parçası olduğunu doğrulamaktadır. Bahai inancına göre Buda ve Zerdüşt kitaplarında da Bahaullah'ın gelişini ve dünyada barışın sağlanacağını önceden haber veren bazı işaretler ve kehanetler bulunmaktadır. Bahailer bu metinleri sembolik olarak yorumlar ve Bahaullah'ın öğretilerinin Buda ve Zerdüşt'ün öğretilerinde bahsedilen gelecek olan kurtarıcı ve dünyada barış vaatlerinin gerçekleşmesi olduğuna inanırlar. Buda'nın öğretilerinde Maitreya Buda, Bahailer, Buda'nın Maitreya Buda kehanetinin Bahaullah'ın gelişini müjdelediğine inanırlar. Onlara göre Maitreya Buda, insanlığa barış ve aydınlanma getirecek olan gelecek bir Buda'dır ve Bahaullah bu kehanetin gerçekleşmesidir. Altın Çağı ve dünyanın aydınlanması kavramları, Bahailer, Buda'nın öğretilerindeki bu kavramların Bahaullah'ın öğretileriyle başlayacak olan bir dönemi sembolize ettiğine inanırlar. Onlara göre Bahaullah'ın öğretileri, insanlığın manevi olarak aydınlanacağı ve dünya çapında barışın hüküm süreceği bir altın çağı ın başlangıcını müjdeler. Zerdüşt'ün öğretilerinde Şah Ay Behram, Bahailer, Zerdüşt'ün Şah Ay Behram kehanetinin Bahaullah'ın gelişini müjdelediğine inanırlar. Onlara göre Şah-ı Behram, insanlığı kötülükten kurtaracak olan gelecek bir kurtarıcıdır ve Bahaullah bu kehanetin gerçekleşmesidir. Saoşint ve son kurtarıcı kavramları, Bahailer, Zerdüşt'ün öğretilerindeki bu kavramların Bahaullah'ın öğretileriyle başlayacak olan bir dönemi sembolize ettiğine inanırlar. Onlara göre Bahaullah, insanlığı birleştirecek ve dünyaya barış getirecek olan son kurtarıcıdır. Yeni bir çağ ve dünyanın yenilenmesi kavramları, Bahailer, Zerdüşt'ün öğretilerindeki bu kavramların Bahaullah'ın gelişiyle başlayacak olan bir dönemi sembolize ettiğine inanırlar. Onlara göre Bahaullah'ın öğretileri, insanlığın manevi olarak yenileneceği ve dünya çapında barışın hüküm süreceği yeni bir çağ, ın başlangıcını müjdeler. Bahailer, bu işaretlerin ve kehanetlerin sembolik bir dil kullandığına ve bunların Bahaullah'ın gelişiyle gerçekleşecek olan manevi ve toplumsal dönüşümü tasvir ettiğine inanırlar. Onlara göre bu işaretler, Bahaullah'ın öğretilerinin insanlığın birliğini, barışı ve refahını sağlayacak olan ilahi bir planın parçası olduğunu doğrulamaktadır. Bahai inancı, tüm dinlerin özünde aynı mesajı taşıdığına ve Bahaullah'ın bu mesajın en son tecellisi olduğuna inanır. Bu nedenle Bahailer, Buda ve Zerdüşt'ün kitaplarındaki işaretleri de kendi inançlarının bir parçası olarak görürler ve bu işaretleri Bahaullah'ın gelişini ve öğretilerini destekleyen kanıtlar olarak yorumlarlar.
Bahai inancına göre, İncil'de de Tanrı'nın gelişi ve dünyada barışın sağlanacağına dair bazı ayetler, Baha'u'llah'ın gelişini ve Bahai öğretilerinin dünyada barışı tesis edeceğini önceden haber vermektedir. Bahailer, bu ayetleri sembolik olarak yorumlar ve Baha'u'llah'ın öğretilerinin, İncil'de bahsedilen Rabbin gelişi ve dünyada barış vaatlerinin gerçekleşmesi olduğuna inanırlar. İncil'de Bahailer tarafından Baha'u'llah'ın gelişini ve dünyada barışın sağlanacağını önceden haber verdiği düşünülen bazı ayetler şunlardır. Matta yirmi dört on dört, Göksel egemenliğin bu müjdesi bütün uluslara tanıklık olmak üzere dünyanın her yerinde duyurulacak. Ondan sonra son gelecektir. Vahiy yirmi bir bölü dört, gözlerindeki bütün yaşları silecek. Artık ölüm, yas, feryat ve acı olmayacak. Çünkü önceki düzen ortadan kalktı. Yuhanna on dört yirmi altı, ama babanın benim adımla göndereceği yardımcı, Kutsal Ruh, size her şeyi öğretecek, bütün söylediklerimi size hatırlatacak. Bahailer, bu ayetlerin, insanlığın birleşeceği, savaşların sona ereceği ve dünya çapında barışın hüküm süreceği bir dönemi müjdelediğine inanırlar. Onlara göre, Baha'u'llah'ın öğretileri, bu hedeflere ulaşmak için gerekli olan manevi ve toplumsal ilkeleri sunmaktadır. Bahailer, İncil'deki bu tür ayetlerin sembolik bir dil kullandığına ve bunların, Baha'u'llah'ın gelişiyle gerçekleşecek olan manevi ve toplumsal dönüşümü tasvir ettiğine inanırlar. Onlara göre, bu ayetler, Baha'u'llah'ın öğretilerinin, insanlığın birliğini, barışı ve refahını sağlayacak olan ilahi bir planın parçası olduğunu doğrulamaktadır. Bahai inancı, tüm dinlerin özünde aynı mesajı taşıdığına ve Baha'u'llah'ın bu mesajın en son tecellisi olduğuna inanır. Bu nedenle Bahailer, Tevrat ve İncil'deki ayetleri de kendi inançlarının bir parçası olarak görürler ve bu ayetleri, Baha'u'llah'ın gelişini ve öğretilerini destekleyen kanıtlar olarak yorumlarlar.
İslamiyet'te de Bahailere göre Bab ve Baha'u'llah'ın zuhurunu haber verdiği düşünülen birçok ayet ve hadis bulunmaktadır. İşte bazı önemli noktalar. Birinci. Allah'ın elçileri göndermeye devam edeceği. Bakara suresi, insanlar tek bir ümmetti. Allah, müjdeleyiciler ve uyarıcılar olarak peygamberler gönderdi. Bu ayet, Allah'ın insanları doğru yola iletmek için sürekli olarak peygamberler gönderdiğini vurgular. Bahailer, bu döngünün Bahaullah ile devam ettiğine inanır. Ahzab suresi. Muhammed, sizin erkeklerinizden hiçbirinin babası değildir. O, Allah'ın Resulü ve peygamberlerin sonuncusudur. Bahailer, bu ayeti nebilik döneminin tamamlanması ancak zuhurlar döngüsünün devam etmesi olarak yorumlarlar. Yani Bahaullah'ın yeni bir din getirdiğini ama bu nebilik değil, ilahi bir zuhur süreci olarak görülür.
İkin Mehdi ve Mesih'in gelişi. Hadis Mehdi geldiğinde Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Mehdi benim soyumdandır. Yeryüzü zulüm ve haksızlıkla dolduğunda geri adaletle doldurur. Bazı fiten. Bahailer, Bab'ı beklenen Mehdi, Bahaullah'ı ise Mesih olarak görür. Bab, Mehdi'nin misyonunu başlattığını ve Bahaullah'ın Allah'ın yeni zuhuru olduğunu ilan etmiştir. Üçüncü ismi Baha olan kişinin geleceği. İmam Caferi Sadık'a ait olduğu rivayet edilen bir dua. Ey Allah! Baha'nı görkemini ve celalini bana göster. Baha kelimesi, Bahaullah'ın ismiyle birebir aynıdır. Bahailer bu kelimenin onun geleceğini müjdelediğini düşünürler. dört. Güneşin batıdan doğması. Ha, kıyamet alametlerinden biri güneşin batıdan doğmasıdır. Buhari Fiten yirmi Müslim. Bahailer bu hadis ile doğuda İran doğan bir ışığın batıda dünyaya yayılmasını işaret ettiğini düşünürler. Bahaullah İran'da doğmuş ama mesajı batıya ve tüm dünyaya yayılmıştır. beş. İslam'dan sonra gelecek bir din. Zuhruf Suresi kırk altı bir. Şüphesiz o İsa kıyamet için bir alamettir. Öyleyse onun hakkında şüpheye düşmeyin ve bana uyun. İşte bu doğru yoldur. Bahailer, Hazreti İsa'nın dönüşünün fiziksel değil, ruhani anlamda gerçekleştiğini ve Bahaullah'ın onun ruhani misyonunu tamamladığını savunurlar. İslam kaynaklarında yeni bir zuhurun geleceğine işaret eden pek çok ayet ve hadis bulunmaktadır. Bahailer, Bab-ı Mehdi, Bahaullah'ı ise Allah'ın yeni zuhur etmiş elçisi olarak kabul
Baha'nın nuru doğmuştur, nidayı hak duyulmuştur. Hakkı batıldan ayırmak için yüce divan kurulmuştur. Her Resul ümmetine verdi sonraki mazharı haber. Onu inkar eden inanan tüm Resulleri de reddeder. Baha'nın nuru doğmuştur, nidayı hak duyulmuştur. Hakkı batıldan ayırmak için yüce divan kurulmuştur. Beşeriyetin gelişmesi peygamberlere malumdur. İnsanlığın birliği bir tamamen doğru bir ilhamdır. Ebeveyn nasıl ki bilir evlatların gelişme çağlarını, elçiler de önceden görürler beşeriyetin gelişimini. Baha'nın nuru doğmuştur, nidayı hak duyulmuştur. Hakkı batıldan ayırmak için yüce divan kurulmuştur.
İnsanlık gelişti aileden, kabilen, şehirden, milletleri aşarak insan birliğe geldi nihayetten. Tüm ilahi elçiler bu gerçeği önceden bildiler. Beşerin olgunlaşacağını müjdesini söylediler. Baha'nın nuru doğmuştur, nidayı hak duyulmuştur. Hakkı batıldan ayırmak için yüce divan kurulmuştur. Ümmetlerin vaadi geldi, müjdelenmiş Baha'u'llah. Ergenliğin çağında beşere rehber oldu Baha'u'llah. Cihanı kaldırarak barış sundu cihana Baha'u'llah. Yeni evrensel ilahi medeniyet getirdi Baha'u'llah. Baha'nın nuru doğmuştur, nidayı hak duyulmuştur. Hakkı batıldan ayırmak için yüce divan kurulmuştur.